Hepinize bak, hepinize bak, hepinize bak. İşte bunun detayları acayip saçma diyeceğiz şimdi. Şuradan çıkalım. Heh, dur çıkamadık. Neyse çıktık. Çık çık çık. Ay, neyse. Arkadaşlar ses azıcık dedim. Biz kapat canım. Uyuyor. Allah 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 uçtuk. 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 Başardım. Neyse. Uçtuk başardım. Kendi sesimle konuşuyorum şu an. Uçtuk. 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 Şaka da daha da abartmayalım. Şaka. Abartmayacağım. Şaka. Şaka. Neydi? Ne şakası? Ne yapacağız? Saçmalamayacağız. Şimdi şuradan şöyle dönelim. Bir dakika ya, ben yanlış yaptım ya. Dur. Yanlış yaptım. Şuraya açacaktım. Aynen buraya açacaktım.
Evi dönüyor ayet.
Arkadaşlar dur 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 şunu. Aa, çarptım.
25 yaşına gelince ben kendim
Tosba tosba tosba. Ya tosba. Tosba al. Kafam. Sen de git. Sen de şöyle iteleyeyim ben seni. Hadi baba. Nasıl atıyor? Neyse. Arkadaşlar bu videoya çok az like gelsin. Yok 6000 like gelsin arkadaşlar bu videoya.
Oğlum motoru da ödeyeceğim, evini ödeyeceğim,
Allah.
Oğlum artık hep birlikte çalışıyoruz.
Allah. Uf, yanlış yere gidiyoruz bak. Bak burası doğru yok. Vallahi la.
Şey yapıyorum, bundan sonra daha çok çalışacağız zaten. Benim planım var.
Heh, şöyle gir şuraya. Hadi modifiye. Hadi arabayı modifiye et. Arabayı modifiye et. Şaka. Modifiye değilmiş burası. Bakalım bu modifiye ediyor mu? O modifiye etmiyorsa. Aa, abi bak CJ'nin ayağı çıkıyor. Gördün mü? Tosbakta CJ'nin ayağı çıkıyor. Neyse. Arkadaşlar. Bir dakika ben şuraya tırmanamıyor mu? Dur. Ah. Tırmanamıyorum. Aa bir dakika burası ne? Tamir mi? Neyse tamir değilmiş. Allah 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 Allah. Uf. Ne? Bilemedim neden M dediyse korktum.
Korktum, korktum. Kendim bile korkuyorum. Ah canım gitti. Ah. Ah. Canım gitti.
Ne amına koyayım, bütün kızlara derim. İrem'e, arkadaşlarına, sesime gelsinler.
Şuraya çık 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 çık. Ya çıkamıyoruz ya. Hiçbir tarafa da bu CC'yi atlayamıyor. Ama şöyle ikinci katlara atlarsın bak böyle. Böyle atla. Heh tamam böyle atla.
Valla ben yüzleri çalışsam röfle möfleye de başlarım.
Hiçbir yerlere atlamazsan. Şuradan hop bin CJ. Vuhu. Ön kaldırıyorum.
Sözleri
Motoru ön kaldırmak çok kolay. Motoru ön kaldırmak çok kolay.
Bizim burada yolda olduk yapıyor.
La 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 bir şey dur, şunu da yapalım da.
Bak. Oğlum he, adı neydi? Kız çalıp bile yetmiyor amına koyayım.
Heh, oldu.
Onun parasını yiyor, bunun parasını yiyor. Sonra çakıyor gidiyor o şehirde bu şehirde.
Dur şunu kapat. Heh. Zıpla.
Kaç kaç neyle var? Bunlar geldi mi?
Niye?
Verin yani böyle.
Vereyim biraz
Çekilin.
konuşma
Çekilin. Ezerim sizi.
ben çekim.
Çekilin. Çakal. Ağzım. La. Neyse. Böyle abartmaya gerek yok. Ağzım gitti. Ah. Arkadaşlar motor fırladı. Ah, motor fırladı. La, ayağım. Ah düştüm. Ay canım gitti. Canım. Ay, canım gitti. Canım. Diyemem. Ay, sesim kesildi. Ah. Şöyle. Ya dördüncü dakikada araba çıkıyor. Nasıl bir şey ya?
Çünkü ben
Allah Allah Allah.
Antalya'da bulacağım.
La arka ön kalktı.
En son otururdan haydi sana böyle olacak diye vermek gel sana.
Bir bulunca şeyi göstermeyi
Arkadaşlar bu video ya Allah ne video? Ay, doğru ya, video çekiyorum, unuttum.
Belediye parayı
Neyse.
Hadi
Arkadaşlar daha fazla GTA San Andreas video gelmesini istiyorsanız Allah.
son bir tane daha.
Ah.
Ya yarın boncuk getir, unutma da istersen sakın maaşını.
Allah Allah Allah. Termit ediyor size ve pa. Termit.
Burada hep kahveler çıktı altta.
Neyse. Tanimi ita.
Çift boncuk.
Ben bundan çok sıkıyorum ya. Neyse. 2 saat şimdi bekleyeceğim.
Ne? He tavan mı? Neyse ben kendime tavan diyorum. Tavan dur. Şu tavan. Dur şu tavan. Bu tavan mı? Bu tavan mı? Şu tavan.
Evet.
Bu şu tavan değil. Bu tavan. Ah, atlayış tavan oldu. Neyse. 80. 80 80 80. Sizce sen ne yapıyorsun orada arkadaş? Sizce ne yaptın? Sizce araba sürerken neden arkana bakıyorsun? Arkadaşlar ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo, arabaya karate yaptım da benim arabada karate. Aa, oo, araba dönüyor. CJ'nin yeri hareketleri başladı. Allah, oraya ben bir uçurma oldu burada. Burada bir uçurma oldu. Uçurma helikopteri. Neyse. Şuradan hop hop bir daha. Bir daha mı? Bir daha mı? Şimdi mi? Aa, çıktım. Ya düştüm ya, neyse. Arkadaşlar ne haber? Sizce senin nasıl bir çıkışın var ya? Arkadaşlar CJ'nin tipine bak. Aman korktum. Valla CJ'nin tipi çok korkunç. CJ şimdi kendini iddia etmeye gidiyor. Arkadaşlar. Nasıl bir değişti daha bu? Nasıl bir değişti? Nasıl bir dedim? Nasıl? Allah Allah Allah. CJ nereye gidiyor? İddia etme ya. Nereye? İddia etme ya. Tamam anladım. Peki iddia etme neyse? Trenle mi? Kendimi trenle. Trenle izleyeceğim. He tamam. Tren yok. Nerede izleyeceğim? Bilmiyorum. Bir taraflara gideceğiz işte. Ya kendimi neden... Ay. Kendim neden... Ay. Dilim karıştı. Kendim neden CJ'yi konuşturuyorum? Bak bak. CJ'yi sürüşene bak. Tren tren tuş tuş tuş. Arabadan tren. Neyse. Şimdi bu treni mi? Araba ay CJ'yi arkadaşlar. CJ'yi arkadaşlar nereye dökeceğiz? İddiacıya mi? İddia etmeye.
Şimdi ben şimdi seni çok çok güzel bir yere götüreceğim. Ama dağdan atlayacağım. Çok kötü bir yer. Oradan atlasam paraşüt açı olsa kurtulursun. Ama ta yeri değeceğiz. Vallahi uçunca göreceksin vallahi. İddia etmeliymiş. Tamam ya, tamam. Şimdi uçalım şuradan. Video. O ne? Aa, CJ. Onlar ne yapıyor öyle? <laughs> Ne yapıyorlar la? Onlar ne yapıyor onlar? Onlar daha demin böyle yaptı. Şöyle yaptı. Ah, kolumu masaya vurdum. Ya bu adam neden buradan çıktı? He, bir şeye bakıyorlarmış. O ne ki? CJ! Dur şundan da. Aa! Bir dakika, sen de de. Allah Allah. CJ! O gelmiyor mu? Bir dakika. Sende silah var mı? Ya yukarıdaki kafamı. La, sen kime vuruyorsun ya? Ya tamam iddia et dedik. Ama döverek iddia et demedik arkadaşlar. O kadar da demedik yani arkadaşlar. Şuradan çık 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 çık. Ya çık. Ya çıkamıyoruz. Neyse. CJ çok güçlü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle bir de çıkıyor. Ama GTA 5'teki adam çok güçlü. Ta dağları taşları tırmanıyor. Ta şeye kadar tırmanıyor. Neydi? Heh. Neydi orası? Heh. Dağın tepesine kadar atlıyor. Ağzımdan kır çıktı, kır. Ana ben ne yaptım? Ana! Ne yaptım ya ben? Aa, hastane arabası, hastane. Hastane. Hastanecik yapacağım bir dakika. Hı, yapalım. Hastaneci nerede? Hastaneci. Yok şöyle diyelim. Eskici nerede? Eskici. Dur. Eskici. Eskici nerede? Eskici. Neyse. Bakmayın. Size yine aynı hareketini yapmadı. Bütün araba bak saka çekiyor. Dudi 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 abartma. Dudi dudi abartma. Dudi falan abartmayın arkadaşlar. Bir dakika. Arkama der. Ya arkama der. Heh.
Arkama. Yani arkaya der. Sizce sen yine neden o tarafa baktın? Ya araba sürerken oraya bakamazsın. Çarparsın. Bak. Neredeyse senin yüzünden arkadaşlar, gördünüz mü? Buraya geçiyorduk. Hadi in. İn. Heh. Oh. Yok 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 yok. Ya şaşırdım. Yok artık. Nasıl arabanın tepesine çıktın? Çabuk çabuk çabuk. Öbürünü arkaya alacağım. La çekil la. Çekil. Heh. Arka şöyle açık kalsın da. Bak, neyse ya. Arka çok sıkıntılı. Arka çok sıkıntılı. Bin bayan. Dur. Dur bayan. Bin. Bayan bin. Arkadaşlar. Bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah uçtuk. Ya yanlış yere gittim. Ne yapıyorum ben? Konuşurken gaza geldim. Araba gaza geldi daha. Heh, inin bakayım. Hastane. Aa, kızı ezdik. Bayanı ezdik. Ha, yine bayan ezdik. Dur şu ikisini alalım da sonra şu üçüncü en arkaya alalım. Ya üç kişi ne demek yahu? Neyse yahu. Arkadaşlar. Ne yapsak? Ne yapsak? Neyse. Oo, bin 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 bin. Öne bin. İstediğin yere bin. Öne bin. Şaka öne bin. Hadi. Çok saniye bitiyor, öne bin. Zaten bir kişi daha, iki kişi daha alacağız. Aa, erkek çıktı. Bir dakika. Aynen erkek çıkmış. Hadi bin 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 bin. Öbürü de kız çıkacak herhalde. Erkek erkek kız demiş, paslanmış. Çünkü. İnşallah Allah çarpıyorduk. Minnoş minnoş demiş. Arkaya deşmiş. Bir dakika sizi ben bırakayım bir. Allah bayan mı diyecek? Aynen. Paslanmış bayan diyecek. Bayan işte. Bir de bayan diyecek herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben neden böyle az konuşuyorum ki arkadaşlar. Neyse. Şimdi koy, ben direkt gidiyorum. Hadi bay bay. Ya yanlış yere gittim. Arkadaşlar. Arabaya bakın. Arabayı pislettik. Ay pislik. Ay. Arabanın bir dakika. Arabanın tekerlekleri fırladı. Gövdede yendik. Yenemedik. Ya arabanın tekerlek ay, konuşamadım. Tekerlekleri fırladı. Oyunu yenedik. Hastane arabası çıldırıyor. Allah Allah Allah, hastane arabası çıldırıyor. Hastane arabası çıldırıyor. Araba patlayacak. CJ, CJ, CJ.
Allah. Bir dakika şöyle parkur yapalım. Hop. Allah parkur yapamadım. Öldüm. Yenildim ya. Yenildiğim için kendimi iddia edeceğim. Dur. Hadi döv beni. Dur kendimi iddia edeceğim. Şu tepeye çıkacağım. Kendimi oradan atacağım, iddia edeceğim. Hadi çık. Hani şuraya eskiden çıkıyordu CJ. CJ, alo CJ. Oyo, alo. Oyo CJ. Arkadaşlar CJ konuşamıyor. CJ şu an telefonu kesildi. Şu an CJ telefonu kesildi. Ne telefonu? CJ arkadaşlar telefonu mu var? Neyse var ama küçük. Küçük var küçük. Minnacık telefonu var. Şöyle birkaç. Ya ben şuraya bir çıkamadık, çıktık ha. O benim trolüm burası. Artık şaka burası değil. Dur şurada çıkamadık. Tane pantolonumu şöyle döneyim ben. Şimdi şuraya çık. Kendini atma CJ. Çünkü buradan atlamayacağız. Daha buradan değil. CJ hazır mısın? Pat. Dur. Yanlış yerden atladım.